Kardeş Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Karabağ'da bölgeye yerleştirilen Ermenilerin tahliyesi için tanınan süre Ağustos sonunda doluyor. Azerbaycan yönetimi kararlı tutumunu sürdürürken bölgeden tahliye görüntüleri gelmeye başladı. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde bölgeden ayrılmaya hazırlanan Ermenilerin evleri yaktıkları görüldü.
Karabağ'da sağlanan mutabakatın üzerinden yaklaşık 2 yıl geçti. Ancak bölgede hala yasa dışı silahlı unsurlar ve bölgeye yerleştirilen bazı Ermenilerin mevcudiyeti sürüyor. Bakü yönetimi Ermenilerin tahliyesi için Ağustos sonuna kadar süre verdi. Bölgeye sonradan yerleştirilen Ermenilerin tahliye görüntüleri sosyal medyaya yansıdı. Laçın'dan ayrılmaya hazırlanan Ermenilerin evleri boşalttıktan sonra yaktıkları görülüyor. Ermeni yerleşimciler Azerbaycan'ın kontrolüne geçtiği için evleri yaktıklarını, evlerin Türklere kalmaması için bu yolu seçtiklerini söylüyor. Bazı Ermenilerin de mezarlıkları açıp yakınlarının kalıntılarını aldıkları yine paylaşılan görüntülerde yer alıyor. Bölgede ağaçlık alanların yakıldığı ve çevreye zarar verildiği de sosyal medyaya yansıyan görüntülerde dikkat çekiyor. Azerbaycan, Laçın şehri ile Zabuh ve Sus köylerinin boşaltılması için Ermenistan'a Ağustos sonuna kadar süre tanımıştı.